on birinci soruya bakalım. Bir öğrenci on beş sayısını en az iki ardışık pozitif tam sayının toplamı şeklinde üç farklı biçimde yazmıştır. Buna göre öğrenci bu yazım işlemi toplam kısmında kaç farklı pozitif tam sayı kullanmıştır diye soruluyor. Şimdi e, öğrenci on beş sayısını iki tane ardışık pozitif tam sayının şeklinde yazabilir mi diye bakalım. X'e x artı bir alırız. iki ardışık sayıyı toplamı iki x artı bir on beş ise buradan iki x on dört, x yedi. Yani yediyi de sekiz biçiminde yazabilirim. üç tane e, ardışık pozitif tam sayının şeklinde yazabiliyor mu? Sayıları x, x artı bir, x artı iki alırsam on beş eşitlersem toplamı üç x artı üç on beş e, eder. üç x buradan on iki, x dört olur. Demek ki dört, beş, altı biçiminde de yazabiliyorum. dört ardışık pozitif tam sayının şeklinde yazabiliyor mu diye bakalım. X, x artı bir, x artı x, x artı üç on beş eşitlersem buradan dört x artı altı on beş olur. Bakın dört x dokuz, x dokuz bölü dört olur ki pozitif tam sayı, e, tam sayı olmadığı için yazılamaz. dört farklı ardışık e, sayının toplamı biçiminde. Buna eksi koyalım. beş tane yazabilir mi? Bakın e, bunların toplamı on beşe eşitlersem buradan bir, iki, üç, dört, beş x artı üç, altı, on, on beş olur. Buradan beş x beşten x bir olur. Zaten birden beşe kadar olan sayıların toplamı on beştir. N çarpı n artı bir bölü ikiden. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş sayının toplamı biçiminde yazabilir. Artık altı tane yazamaz zaten. Neden? Çünkü en küçük pozitif tam sayı birden başlamış. Bu ikiden başlarsa zaten e, artık on beşi geçer. Dolayısıyla iki ardışık sayının toplamı biçiminde, üç ardışık sayının toplamı biçiminde ve beş ardışık sayının toplamı biçiminde yazar. Burada toplam kısmında kaç farklı sayı kullanmış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. dört ile beşi burada kullandığım için almayacağım. altı, yedi ve sekiz e, rakamlarını kullanmış olup doğru seçenek E şıkkıdır deriz.